Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda da 2021 yılı 3. çeyrek bilançosunu açıklayan ve de sizlerin yorumlarda yazdığı talep üzerine FM İzmit Piston firmasının hem temel analizini hem de teknik analizini birlikte yapacağız. Bu analizi birlikte yaparak bir konsept oluşturduk. Kompakt bir şekilde ilerliyoruz. Analize de geçmeden önce Udemy'de şu anda temel analiz eğitimimiz satışta arkadaşlar. %50 indirimli şekilde açıklamalar kısmında linki var. Oraya tıklayıp oradan gidip alabilirsiniz dedikten sonra bir bakalım. Evet. Piston, İzmit Piston'a baktığımız vakit cari oranı 4'ler 4.13'ten 5'e çıkmış. Likit oran 3'ten 4'e çıkmış. Nakit oran 267'den 308'e çıkmış. Kısacası şirketin elindeki nakit benzerleri artışta arkadaşlar. Pozitif yorumluyoruz. Aktif karlılık %50'den %65'lere. Esas faaliyet kar marjı çeyreklik bazda %23,5'tan %25'e. Yıllık bazda %24'ten %25'lere. Güzel artış, güzel. Net kar marjı 43'ten 25'e düşmüş. Net kar marjı yıllık bazda ise 40'tan 25'e. Net kar marjında bir düşüş söz konusu. Öz sermaye karlılığı %62'den %82 diyelim ortalama olarak çıkmış. Yani %62 büyüyen bir İzmit Piston şu anda %82 büyüyen bir firma. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Burada satışların maliyetinde bir artış var. Bu da zaten net kar marjına negatif olarak yansımış. Satışların maliyeti 1.26'dan 2.13'e çıkmış. Yıllık bazda ise 1.63'ten 3'lere çıkmış. Bu zaten net kar marjındaki düşüşün burada bir artış göreceğimizin delaletiydi zaten. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız arkadaşlar. Hisse başı kar 2.09'dan 3.06'ya çıkmış, pozitif. PEG oranımız 1.68'den 0.74'e düşmüş. Çok çok iyi, beğendim bunu. 1'in altında olması hoşuma gider benim. Dönem sonunda yine 1'in altında. ROIC oranı 74'ten 153'lere çıkmış. Bundaki artış da çok güzel. Bakın temettü de vermiş. Şu an temettü verimliliği 1.73. %1.73. Birazdan yabancı para pozisyonlarını vesaire inceleyeceğiz. Aktif devir hızı 1.22'den 2.5'a çıkmış. 2 kat artmış. Alacak devir hızı 12'den 16'lar, alacakları hızlı tahsil ediyor. Etkinlik oranı 20'den 27'ye çıkmış. İhracat oranı 58'den 75'e çıkmış. Gayet güzel arkadaşlar. Şurada bakın yurt içi satış, yurt dışı satışlara bakın. 19 milyarlardan 31 milyarlara gelmiş. Ciddi bir artış var. Şirketin yabancı para tarafına baktığımız vakit şirketin yabancı para yükümlülüğü 3 iken yabancı para varlığı 47. Yani yabancı para tarafında bir riski bulunmuyor. Şöyle bakalım yıllık bazda grafiğimize FAVÖK bölü satış geliri 26'dan 26,5'a.
Esas faaliyet kar marjı 24'ten 25.3'e, net kar marjı 40'tan 25'e, öz sermaye karlılığı 62 büyümeden 82 büyümeye, brüt esas faaliyet kar marjı 30'dan 29.2'den 29'a sabit kalmış. Sıkıntı yok, güzel. Peki bulunduğu sektöre göre fiyat kazanç oranı tarafında durum neymiş? Bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı 13.3, İzmit Piston 34. Bulunduğu sektöre göre FK tarafında pahalı. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör 6.6, İzmit Piston 25. Burada da pahalı kaldığını söyleyebilirim. Sektör ortalamasına göre bir bakalım. Sektörün net kar marjı 18.8 iken İzmit Piston 26. Güzel. Sektörün aktif devir hızı 104, İzmit Piston 251. Güzel. Aktif karlılığı sektörün 20, İzmit Piston 65. Güzel. Borç kaynak oranı sektörün 50-51, İzmit Piston'un 18-19. Güzel. Sektörün büyümesi 37, şirketin büyümesi 81. Güzel. Yani sektöre göre her noktada pozitif konumlanmış arkadaşlar. Şurada da bakalım öz kaynaklar tarafı 46 milyondan 60 milyona çıkmış. Zaten bir büyümesi vardı. Bu da öz kaynak tarafında olduğunu zaten tahmin etmek zor veya güç değil arkadaşlar. Şurada borç kaynak oranını söylemeyi unutmuş olabilirim. %23'ten %19'lara düşmüş. Borç oranını da azaltmış arkadaşlar. Sonuç olarak toplamamız gerekirse şu FK ve piyasa değeri defter değeri tarafında biraz sektöre yakın olsa, bir tık da ucuz olmuş olsa süper bilanço diyecektim. Fakat güzel bilanço diyorum. Geri kalan hiçbir şeyinde bir sıkıntı yok. Yani gayet güzel bir faaliyet dönemi geçirmişler. FK ve piyasa değeri defter değeri hisse çarpanlarında sektör ortalamasına göre pahalı kaldığını söylüyorum. Sınırlı pozitif etki, güzel bilanço dedikten sonra işin teknik analizine bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit değerli arkadaşlar, Federal Mogul İzmit Piston uzun açıklaması. Haftalık bazda bakıyoruz. Baktığınız vakit arkadaşlar şöyle aşağıda bir destek var. Bu destek neredeyse 100 haftalık ortalamaya denk geliyor. 97,5'lar güzel bir destek olarak çalışmış zamanında. Şu anda da çalışıyor. Bir düşen kırılımımız varmış. Bakın sıkışmış zaten buralarda bu arkadaş. Bu düşen kırılım bu hafta itibariyle kırılmış. Pozitif. Okey. Bunu koyduk cebimize. İkinci olarak yani hafif hafif bir yeşil mum yakma sinyallerini önümüzdeki haftalarda gelebilir. Şimdi özellikle 107.3, 107'nin üstünde gelecek kapanışlar, haftalık kapanışlar direkt bir robota, yatırımcıya, yani birilerine al sinyali oluşturur. 107'nin üstünde gelecek kapanış, haftalık kapanış. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şu an için 107 bir burada direnç. İkinci direnç arkadaşlar 129 seviyesi ikinci direnç. Yani buradan burada bir sinyal oluşturursa, yani bir yukarı yönlü bir hareket getirse ilk gideceği yer direkt 130'lara doğru gider. Ardından 130'lardaki şu 50 haftalık ortalamaya bakmak lazım. Bakın buralarda Geliyor 50 haftalığa yaklaşırken tekrar bir satış yiyor. Tekrardan izlemek lazım ama şu an artık dipleri görmüş. Burada diplerden yukarı yönlü bir hareketleri getirmesi lazım artık ki zaten düşeni kırmış değerli arkadaşlar. Bu pozitif sinyal olduğunu sizlere söyledim. Bakın eski daha öncelerden kırdığı düşenden sonra neler yapmış mesela bakın. Şöyle yapalım. Bakın bu arkadaş burada düşeni kırıyor, geliyor, kırmış. Yatay seyretmiş, tak tak kaçtan 98'lerden bir anda kendini 127'ye vurmuş. Yani %30, %33'lük bir getiri sağlamış bir aylık dilim içinde, tamam mı? Yani düşenin kırılması güzel bir sinyal. Özellikle burada 5 haftalık ortalaması var. 103 lira. 103'ün üstüne kapatmış. 103.6'da kapatmış. Bu da güzel. Yani güzel olmuş. Bunları söyleyebiliriz. Aşağıdaki desteğini, önündeki dirençlerini, nereleri takip etmeniz gerektiğini sizlere söyledim. Önümüzdeki hafta için söylemek gerekirse bir retest yapmak isterse 100 liralar. Bu 100 liralara tekrar bir dokunup bir güç alıp yukarı yönlü bir hareket getirebilir. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Ben gördüğüm veriyi sizlere seslendiriyorum arkadaşlar. Temel analiz güzel bilanço, sınırlı pozitif etkiledik. Teknik analiz tarafında ise durumun pozitife hafif hafif döndüğünü sizlere tek tek anlattım. Bunlar tekrarlayayım, yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. İyi günler.